Ghostbusters'ın ikinci bölümü. İki tane hayalet çarpıştım önceki bölümde. Morşer'le böcek gözü vardı. Şimdi nöbetçiyle mini puf. Nöbetçiye geldi. Nöbetçideydik. Yarın yine bölümü çekeceğim demiştim. Ve tabii ki de çektim. Ya bu da bu bölümde bir tane karakter bile çekebilirim. Çünkü o kadar şey ki. Zor ki bu iki bölüm. O kadar uzun sürüyor ki. Öyle. Aa, ama bu en gıcık şey ya. En gıcık şey. Bak. Şurada şey oluyor bak. Kartlar dağıtılıyor şimdi. Bak. Bunlar hepsi ve birisi arıyor beni. Ama ara, arabada da öyle şey oluyor mu?
Hey,
Ben bunu biliyorum. Kart diye tutuyor. Bak. Böyle bir kart. Elektrikli bir kart. Onu şimdi onu yakalamam. Şu. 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 Ha, şu. Şu. Üç tane oldu. Bu, bu var. Bu var. Bu yok. Şu. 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 Bitti. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. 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 Geldi de geldi. Bum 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 bım bum. Abi oyunu bayağı özlemişim ya ben. Tamam. Nöbetçi sırada. Hmm. Aha geldi işte, işte orada burada şurada şurada burada. Abi. Abi. Çok basit. Böyle vuruyordu. Aa, aa, ben biliyorum. Ne yapacağız? Herhalde tam vurarken vuracağız.
Canım gitti ya. Ve bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Değişik bir ses gelmiş. Ses yoktu. Heh. Ben bunu biliyorum. Ama hayır ya. Nasıl oldu bu? Ha, hala biliyorum. Ha. Bug'ı, oyunun bug'ı. O buldum. Bug'ını buldum. Ya. Yes, oyunun bug'ı. Oyunun resmen bug'ı. Bu, bu, bu. Yes. Geçtim. Ve bunu nerede hayalet? Burada. Ben vurmayacağım. Vurmayacağım. Hayır. Abi bu en zoru. Bu. Öl. Allah'ım lütfen öl. Bu sefer oyun, oyun bize oyun bug yapmamı istemiyor. Ama arkadakileri ben nasıl vuracağım? Şimdi ben buraya vuramam ki.
Ah, ölmedi. Bunda bir şey değişmiş mi acaba? Değişmemiş. Yok, değişmiş. Öldü. Uh. Sonunda. Yes, yendim, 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 yendim. Burada hiçbir şey değişmedi. Marshmallow Man. Mini Flop. Mini Puff. En ama en ama en saçma hayalet. yüz bir tane öldürmem lazım.
Sightings are beginning to pour
Çok zor. yüz bir tane cidden öldürmek çok zor. Öldürsem de en baştan başlamayayım. En baştan başlayacağım. O yüzden de ölmemeye çalışma çalışmam lazım. Yüz tamam. Taradı her yere. Puzzle gelecek bir tane. Bu da puzzle. Ama puzzle değil ki ya. Bu nasıl saçma bir şey. Puzzle e, Türkçesi yapboz. Ben bekleyeceğim. Ben oturacağım çünkü bunlar bana easy. Easy, easy. Easy. Ama bunlar ikisi. Aa, en son, en son iki taneydi ya. Bunlar işte onlar. Bak. Bak. Aynı şey, tamam, aynı şey. Aynı şey. Ama biraz değişmiş gibi. Sen hatırlamadın mı ki? Oyun nasıldı? Nasıl bir değişik bir şey. Bak. Bak. Bu. Bu. Şu. Şu. Mini puflar geldi şimdi. En küçük hayalet. Biraz daha uzadı şu anda. Çünkü en zor değil. Bu.
Bu. Yes, yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Ne verdi? Büyük. Bak bu şey çok önemli bir şeydir. Bunu bu bölümü illa geçmeniz lazım. Yoksa beşinci bölümü oynayamazsınız. Yani hackle falan da oynayamazsınız. Düm düm. Aa, mini fuflar. Bakayım nasıl vuruyorsunuz? Canımı götürün bir. Tamam. Aa de ses değişmiş ses. Ses değişmiş. Ses geldi. Çok kibar. Çok kibar bir ses geldi. Ama siz hiç o, o kadar da tatlı değilsiniz. İğrençsiniz. Çok pissiniz ya, bu ne? Bu nasıl bir iş? Çok iğrençsiniz. Uy. Marshmallowları, marshmallowları severiz de. Şey. Çok yersek dişleri çürütürler. O yüzden çok pis bir hayalet olarak karşı, karşımız, karşımıza çıktılar. Şimdi bunu belki geçemeyebiliriz. Allah. Fake attı bana. Bana fake attı birisi. Fake. Fake. Abi. Yok. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Vallahi baş yok artıktan başka bir şey söylemeyeceğim. Bu nasıl bir şey? Abi ben bunları hiç ölmezdim aslında ya. Ne kadar zorlaştılar. Acayip zor. Oo. Fake attı bana. Hadi. Ha, ha bu, ha bu bölümde hiç dur, durmayacaksın. Go, gözlerde nasıl durmuyorsun? Bu bölümde de durmayacaksın. Abi. Bunlar ne böyle? Bunlar nasıl bir şey? Bak! Bak! Ama bu bak! Evet o. Hadi. Hadi. Hadi be. Ama hayır. Proton silah. Gitti.
Yaptım. Yaptım. Yes, yaptım. Ne oldu? Ne oldu? Diyorlar. Bye bye. Bunu da yenmiş oluruz. Sesler değişmiş. Belki yeni hayaletler falan da eklerler. Ama inşallah aynı şey bitti. Bu bölüm bu kadardı. Yeni bölümler gelmesi için like atmalısınız. Aa dur, bir tane daha bölüm çekelim mi? Çekmeyin. İki bölüm, iki bölüm, iki bölüm çekeceğim. O yüzden bitti. Bay bay.